Yanımda bir arkadaşımız var. Adını tanıt.
Adım Miraç, soyadım Demirbaş. Ahmet'le bayağı iyi anlaşıyoruz.
Evet, çok iyi anlaştığımız zaten belli, sokaklarda oynuyoruz. Çukurlar açıyoruz. Şimdi de sizinle birlikte Poppy Playtime oynayacağız. Başlıyoruz. Arkadaşlar burayı hemen keseceğim. Burayı izleyelim. Geldik arkadaşlar şimdi sizinle birlikte. Ben buradaki şifre biliyorum çünkü daha önceden de oynadım. Hatırladığım kadarıyla. Yanlış hatırlıyormuşum arkadaşlar. Şimdi yanımdaki Miraç Bilal Demirbaş da güldü. Ben şimdi buradan şifreye bakacağım. Yeşil, pembe, sarı, kırmızı. Demek ben çok ters hatırlıyorum ya.
Eller yukarı başla.
Arkadaşlar gidiyoruz. Misafirler de çok konuştuğu için misafirler konuştuğu için yapamıyoruz. Konuşmasa misafirler çok güzel yapacağız da.
Evet.
Bu misafirler de her şeyi yapıyor.
Ben bak.
Arkadaşlar burayı da kesiyoruz. Arkadaşlar geldik tekrardan sizlerle birlikte. Beklettim biraz ama sizi görmediniz. Çünkü ben videoyu durdurdum. Devam ettirdim. Aldım.
Şu an elimize aldık gidiyoruz.
Geliyor. Evet. Miraç konuşuyor.
Lan yan.
Geçe. Geçtim.
Şu an eli uzattık.
Ama arkadaşlar burada loading diyeceğiz, bekleyeceğiz. Gördüğünüz şekilde. Ama bunu da kesmeyeceğim. Bu kısa çünkü.
Açılsana.
Açılır zaten. Bakma lan. Geldik arkadaşlar. Huggy Wuggy burada. Size bir şey göstermek istiyorum.
Arkada
Burada değil ya. Heh, burada arkadaşlar. Burada Huggy Wuggy'nin canavar olduğu gözüküyor. Sonra buradan elimizi atıyoruz.
ve elektrikler gidiyor.
Gitmiyor. Gidiyor elektrikler. Sonra biz anahtarı alıyoruz. Buradan elektrik kapısını buluyoruz.
Ve
Ve arkadaşlar ben bunun tüm bölümüne kadar yapmayacağım. Bir bölümüne geleceğim. Orada kaydedeceğim arkadaşlar. Git git.
Misafir çocukları bizi çok rahatsız ediyor arkadaşlar. Pardon, kusura bakmayın. Şimdi bu buradan gidiyoruz arkadaşlar.
Evet, kusura bakmayın. Zaten çok ağlak birisi.
Evet. Kendisi beyninden dört ameliyat oldu ama yani şimdi de bir şey diyemiyoruz yani ya. Ne diyelim bilmiyoruz yani.
Şimdi işte Huggy Wuggy'nin
Arkadaşlar Huggy Wuggy'nin eli gördüğünüz şekilde gördüğünüz.
Şimdi Huggy Wuggy'ye bakıyoruz arkadan.
Evet. Buradan gidiyoruz arkadaşlar. Anne video çekiyoruz. Hayır. Arkadaşlar buradan boşluğa düştük.
Abo, ayvayı yedik biz.
Burada gördüğünüz şekilde arkadaşlar size bir e, tuzaklı video yaptık. Bu videomuzun bir parçasıydı. Yani like atmayı, abone olmayı unutmayın. Bay bay.
Birazdan devam edilecek.